Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ama şöyle bir şey yapacağım. Bugün yeni hisse analizi yapmayacağım. Yeni hisse analizimi yarın paylaşacağım. Bugün daha önceden incelemiş olduğum birkaç hissenin şu anki güncel durumlarına bakacağız. Öncelikle Asuzu'dan başlayacağız ama öncesinde sizden küçük bir ricam olacak. Eğer burada bu kanalda paylaşılan içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olun. Olumlu ya da olumsuz saygı çerçevesinde yorumlarınızı yapın. Ve mümkünse videolarımı beğenirseniz sevinirim. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ve analizime, videoma geçeyim. Asuzu hissesiyle başlayalım. Asuzu hissesini paylaştığımızda, videosunu paylaştığımızda 18-20 civarlarındaydı. Kırılım gerçekleşmişti. Yükselen üçgeni kırmıştı. Ve üzerinde birkaç gün kalıcılık sağlamasının önemli olacağını söylemiştik. Kalıcılığın çok gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. Hissemizin öncelikli potansiyelinin tekrardan çizelim neresi olduğunu. Öncelikli gitmesi gereken nokta aşağı yukarı bu bölgelerdir. Zaten diğer videomda da göstermiştim bu bölgeleri. Şu şekilde kırılım noktasına koyduğumuzda göreceğiz. Evet. O da aşağı yukarı zaten çizmiş olduğumuz direnç noktasına tekabül ediyor. Bunu Asuzu videosundan izleyebilirsiniz. Yani hedefi, öncelikli hedefi 23'tür. Daha potansiyeli vardır ama 23'e geldiğinde diğer potansiyellerine bakabiliriz. Evet. Asuzu böyle. Diğer analizini yapmış olduğum hisseme geçmek istiyorum. PEGYO. Evet, PEGYO.
PEGYO'ya bakalım. PEGYO'da ana ve ara destek noktalarımızı çizmiştik. Yine bunu da aynı şekilde PEGYO'ya özel yaptığımız videoda izleyebilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlatmıştım. Bir düşen vardı ve bunu kırmasını bekliyorduk. Kırmış gibi gözükse de birazcık mumlar sıkıntılı gibi ama bakacağız. Göreceğiz. Potansiyelini söylemiştik zaten. Eğer bu düşen kırılırsa 3.38 bölgesine kadar gitme ihtimali bulunuyor. Ama şu an için düşeni kırmış gözüküyor ama dediğim gibi birazcık daha beklemek gerekebilir. Bugün bir kap bildirimi de geldi. Bedelli sermaye artırımına gideceği yönünde. O da olumlu hareketler gösterebilir ama şuradaki destek noktalarımız da önemli destek noktalarımız 2.20 ve şuradaki ana destek noktamız da 1.95 civarları olarak gözümüze çarpıyor. 2.20'nin kırılmaması aslında burada önemli. 2.21, 2.20 civarlarının kırılmaması PEGYO'da önemli olan nokta. 2.20 kırılmadığı sürece potansiyel olarak 3.38 karşımıza çıkacaktır. Diğer bir hissemiz ANHYT hissesi, Anadolu Hayat Emeklilik. Evet, bu hisse güzel bir marj yakaladı paylaştığımızdan bu yana. Güzel primlendi. Yine bu hissenin detaylı analizini de bu hisseye özel çekmiş olduğumuz videoda izleyebilirsiniz. Hedef olarak çanak içini vermiştik. Bir bakalım hedefimize ne kadar gelmiş. Onu görelim. Şu şekilde gösterelim. Evet, bayağı bir primlendiğini görüyoruz. Hedefimize de hemen hemen gelmiş sayılır. Yani gelmiş diyebiliriz hedef noktamıza.
Daha nereye kadar gidebilir diye soracak olursanız kanal direncimize kadar ilerleyebilir. O da işte aşağı yukarı 11.43'ler, 11.50'ler, 11.50 civarları gözüküyor. Gidebileceği nokta orası. Burada da eğer burayı destek noktasına çevirirse bir güzel görünüm daha ortaya çıkabilir. 9.59 bölgesinde destek noktasına çevirebilir. Ama 9.59 kırıldı mı kanal desteğine gelmesini muhtemel olarak görüyorum. Gidebileceği bu saatten sonra nokta 11.49, 11.50 civarlarıdır. Eğer bir gevşeme yaşanırsa da geleceği noktalar kanal desteğidir. O da 8.10, 8.20'ler, 8.30'lar, 8.30'lara kadar gelebilir diyorum. Bu şekilde ANHYT'de. Son olarak bakacağımız hisse Credit Factoring, Credit West Factoring hissesi. Bu hisse paylaştığımızda yükselen üçgen olarak görmüştüm. Bunu kırmıştı. Fakat üzerinde kalıcılık beklenmesi gerektiğini söylemiştim. Kalıcılık sağlayamadı ve tekrardan ara desteğine geldi. Birkaç gündür bu hafta ara desteğinde ilerliyor. Eğer bu ara destek kırılırsa ana desteğine gelebilir. 6.18 bölgeleri de direnç noktasıdır. O nokta geçilince hedef 8.21 olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, bugünlük bu kadar. 4 tane hissenin güncellemesini yaptık. Şunu söylemek istiyorum. Bu yasal uyarımı yapayım. Burada yer alan bilgi, analizler al sat tut tavsiyesi taşımıyor. Kesinlikle buradaki bilgilerle alım satım yapmayınız. Bunu söylüyorum. Videomun başında söylediğim gibi kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Videolara olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı yapabilirsiniz. Eleştirilere açığız. Tabii ki saygı çerçevesinde. Ve beğenilerinizi de bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.